Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Süper ananı. Süper oynayacağız. Her zamanki gibi. Tabii ki bok oynamadığımıza göre. Gece rüyamda gördüğüm Monks canavarlar. <laughs> Şöyle arkadaşlar. Buradan oraya. Ne bok değişti buradan. Kapıyı aç lan olur. Açmıyorum. Para zannettim ha. Şöyle. Arkadaşlar ben kesinlikle küfür etmiyorum bu arada. Bilenler bilir. Ananı. Uy, money money pagi. Money money pagi bulduk. Bu arada İbrahim Pro 79 17'ye abone olmayı unutmayın. Ben yorumlara yazacağım onun ismini. Oh my bro. Onun Şöyle arkadaşlar. Reklam izlesem daha iyi. Hadi be. Değmedi. Koş. Gönder kazandık. Oy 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 oy. Anamız. Siktir et oralara. Şimdi şöyle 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 money money buggy money money buggy. Hı. Bu arada İbrahim Pro 7917'de de Süper videolar çekiyor. Onun videolarını da izlemenizi öneririm. Öneririm. Konuşmayı unuttum aman. Şöyle.
Şöyle koş koş koş. Ne havası kim ben? Haha. Rap çayı seçelim. Sadece devam mı diyorsun ya? Arkadaşlar oyuna bakalım diyor. Neyse arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada bunu bir şey anladınız mı? Ben anladım bunu ne demek. Nasıl lan? Şu burada. Oha lan. Lan. Aman aman. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bu şimdilik bu kadar. Görüşürüz.